Bildiğiniz üzere yirmi sene sonra e, Beykoz'da siyasi bir değişim oldu. E, bu bağlamda hem biz muhtarlar olarak ve Muhtarlar Derneği olarak Beykozlu'ya hizmet etmek için Beykozlu'yla, siyasilerle, valilik, kaymakamlık, büyükşehir belediyesi, ilçe belediyesi, bakanlıklarla, çevre şehircilik müdürlükleriyle, yani Beykoz'u ilgilendiren her kurumla güzel ilişkiler kurarak, hiçbir siyasi parti ayrımı yapmadan, A parti B parti demeden Beykozlu'ya hizmet etmek için biz bu yola girdik. Beykoz'da da bildiğiniz üzere kırk beş tane mahallemiz var, kırk beş tane de mahalle muhtarımız var. Muhtarlarımızla birlik olarak, basınla birlik olarak, siyasilerle birlik olarak Beykozlu'ya hizmet etmek istiyoruz. Ama şunu çok iyi biliyoruz ki bizim Beykoz'dan başka gidecek bir yerimiz yok. Beykoz bizim kırmızı çizgimiz. Bunu her platformda, her ortamda dile getiriyoruz. Beykoz'un faydasına kim bir iş yapacak olursa biz onun sonuna kadar arkasındayız. A partisi, B partisi demeden, şu bu demeden kim Beykoz'un faydasına, Beykozlu vatandaşların faydasına bir hizmet edecekse eğer biz sonuna kadar onun arkasındayız. Beykoz'un da zararına kim bir şey yapacaksa onun da sonuna kadar karşısındayız. Bunu ifade etmek isterim. İfade ettiğim gibi kırk beş tane muhtarımız var. iki yüz elli bin nüfuslu bir ilçemiz var. Güzel hizmet etmek lazım. İyi işler yapmak lazım. Faydalı işler yapmak lazım. Beykoz'a en yeni gelen elli sene önce gelmiş Beykoz'a. Biz bir Beylikdüzü gibi değiliz. Bir Esenyurt gibi, bir Kadıköy gibi değiliz. Beykoz'da biliyorsunuz hemşericilik var. Herkes birbirini tanıyor. Bugün sokaktan geçen birisini çevirsen sana bütün belediyenin bütün kadrolarını sayar. Başkanından başkan yardımcısına, müdürüne varıncaya kadar. Ama bu başka ilçelerde böyle bir şey yok. Yani belediye başkanını tanımayan vatandaş var. Başkan yardımcısını tanımayan vatandaş var. Beykoz'un kendine has bir ortamı var. Bu ortamı hep beraber güzelleştirebiliriz. Biz her zaman birlikte hareket edeceğiz. Eğer bir ortada kronikleşmiş bir sorun varsa, yani altını çiziyorum, örnek veriyorum, X bir mahallede asfalt yaması yapılmamış. Yani bunun gibi değil de Beykoz'un geneline hitap eden kronikleşmiş bir sorun varsa kırk beş muhtarın kırk beşi de birdir. Gerekli olan bütün görüşmeleri de biz gerekirse hep beraber yaparız. Bizim yetki alanlarımız aslında belli. Ee, kanunlar çerçevesinde de belli. Ama şöyle bir gerçek var. Yani birebir ilişkiyle Türkiye Cumhuriyeti'nde çözülmeyecek hiçbir sorun yok. Yani bugün bir sorun varsa belediyeye gidersin. Belediye olmazsa büyükşehire gidersin. Büyükşehir olmazsa valiliğe gidersin. Valilik olmazsa bakanlığa gidersin. Bakanlık olmazsa bir milletvekiline gidersin. Yani siyasi olarak insanlar kendi birebir ilişkilerini kullanarak ben her problemin çözüleceğine inanıyorum. Bizim tek liste olarak kongreye girmemiz bizim zaten birliğimizin, beraberliğimizin bir göstergesi. Bu bağlamda da biz buna yakışır bir dernek yönetimi oluşturarak ee, İnsan da ayırmadan, ya sen yönetimsin, sen şusun busun demeden kırk beş muhtarın kırk beşi de zaten bir yönetimdir kendi başına. Biz tek liste olduğumuz için kanun çerçevesinde bir liste vermek durumundayız dernekler masasına. Siz de hepiniz çok iyi bilirsiniz. Ama biz kimseyi ayırmadan kırk beş muhtarın da birlik olduğunu ilan etmiş olduk. Bu bağlamda da vatandaşımızın veyahut da muhtarımızın kendi mahallesinde kronikleşmiş bir sorunu varsa biz hep beraber ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Beykoz'da Ayadaş binamız vardı. Ümraniye'ye taşındı. Şimdi bu Beykoz'un zararına yapılan bir iş. Biz bununla alakalı geçen gün bir valilik ziyaretimiz olmuştu. Orada bu konudan bahsettik. Türk Telekom'la alakalı Beykoz genelinde değil tam aslında ama yani genel itibariyle İstanbul genelinde Türk Telekom'a Allah düşürmesin. Yani bir problem, bir çözüm noktasında geri dönüşler çok geç oluyor. Ee, siz de görüyorsunuzdur, Beykoz'da yaşıyoruz. Devrilmiş telefon direkleri, e, kablolar yerlerde, şu bu yatırım politikalarını almamışlar. Bununla alakalı Vali Bey'le bir istişaremiz oldu. Orada başka konuları da konuştuk ama onlara pek değinmek istemiyorum. Ee, ondan önce bir Ekrem Başkan'a bir ziyaretim olmuştu. Ee, onunla çok kısa bir görüşme yaptık. Hem hayırlı olsun hem Beykoz'la alakalı birkaç tane mevzu vardı bu asfaltlarla alakalı. Onlar üzerinden konuştuk. Kreş noktasına gelince Beykoz'da şu an e, bildiğim şu birkaç ay içerisinde e, ya sekiz ya on. Yanlış olmasın. on tane kreş. Yani sekizi kesin.
Ocağın ilk haftası başlıyor.
E, Ocak, Şubat, yani Mart yaza kadar yok şu an üretimde.
Yani başlayacak yani o
Bu kreşler be temel atma gibi olmuyor. Hani betonarme değil. Bunlar özel çelik konstrüksiyondan üretilmiş. Noktaları belli. E, yerleri de belli.
Yerleri belirlendi.
Hazırlanıyor depoda. Gelince kurulacak. Perşembe günü Çevre Şehircilik İl Müdürümüzle bir görüşmemiz olacak. Burada e, yapacağımız görüşmenin ana teması mevcuttaki iki B'lerin şu an daha gündeme çıkmadı ama gelecek. Mevcuttaki iki B'lerin iki bin yirmi bir yılından sonra yapılmış olan iki B parsellerinin şu an satışı yapılmıyor. Sebebi de şu. İmar planı olmadığından dolayı mevcuttaki o iki B parsellerinde tabiat varlıkları satışa izin vermiyor. Bugüne kadar biz de diyoruz ki yani bugüne kadar imar planı mı vardı Beykoz'da? iki B parselleri satıldı. Yeni alınmış bir karar. Bununla alakalı hem Ek on altılar hem iki B ile alakalı Çevre Şehircilik İl Müdürümüzle bir görüşmemiz olacak Perşembe günü.
kırk beş mahalleyi iki yüz elli bin kişilik nüfusu ilgilendiren bir konu. Biz Alaaddin Başkanımız ilk seçildiğinde muhtarlarımız da burada, özellikle Örnekköy muhtarımızın da ilgisini çeken konu kapı numarası problemi vardı. Kapı numarası noktasında şu an vatandaşlara yardımcı olunuyor kanun çerçevesinde. Emniyet müdürümüzle yapmış olduğumuz toplantı neticesinde araç, personel sayısı ve artı mobese kamerasının eksikliğinden bahsetmiştik. Bizim geçtiğimiz dönemde, yani iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında talep ettiğimiz Beykoz'daki kırk beş tane mahalle muhtarının mobese kameraları onaylandı. Bu çok önemli bir şey bu. Bu değerli bir şey. elli tane mobese kamerası takılacak Ocak sonuna kadar. Bunu iki yüz elli bin kişilik Beykoz nüfusunu kırk beş tane mahallenin ilgilendirdiği bir nokta. Bunun haricinde biz ekstra bir elli tane daha talep ettik. Bunu da iki bin yirmi beş sonuna kadar ekstradan Beykoz'un sokaklarına koyduracağız mobeseyi. İSKİ ile alakalı özellikle köyler bölgesinde altyapının olmadığı, paket arıtmaların olmadığı mahalleler var köyler bölgesinde. Büyük mahallelerimizde çok şükür onlar tamam ama köyler bölgesinde bu paket arıtma sistemleri, e, altyapılarla alakalı sorunları da iki bin yirmi iki yılında yapılan toplantıda, iki bin yirmi üç yılında yapılan toplantıda bunları dile getirerek projelendirdik. Projelendirdik. Hani projeyi biz yapmadık ama biz talep ettik. Biz baskıcı olduk. Onlar da sağ olsunlar. Bunları projelendirdiler. iki bin yirmi dört bitti. iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yıllarında da bunların temelleri atılacak.